Merhaba arkadaşlar, bugün beş Haziran Pazar. Bugünün videosunda sizlere dünkü tutturmuş olduğum maçlarım, vermiş olduğum yüksek oranlı kuponlarım tutmuştur. Onları sizlere göstereceğim ve banko kuponlarım da tutmuştur. Ve sizler için bugünün maçlarını yorumlayacağım. İlk maçımız saat üçte başlayan Real Madrid Atletik Bilbao maçı. Bu maçın ben sıfırdan iki Real Madrid'in kazanmasını bekliyorum. Real Madrid ilk yarılarda nedense bir gol, gol bulamıyor. İkinci yarıda maçı bitiriyor. Bu yüzden de maçı sıfır iki Real Madrid kazanır diyorum. Ondan sonra Midtjylland maçında ise maç skoru şeklinde düşünüyorum arkadaşlar. iki bir kazanmasını bekliyorum ve deplasman ekibinin bu maçı kazanmasını bekliyorum. Skor şeklinde oynamazsanız da deplasman ekibi kazanır. bir buçuk gol üstü veya iki buçuk gol üstü şeklinde oynayabilirsiniz. West Bromwich Hull City maçında ise bir nokta yirmi beş oranından ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum. Luzern Thun maçının iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Maçın iki iki gibi bir skorla da bitmesini bekliyorum. Değerlendirebilirsiniz. S T Gallen Sion maçını da ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum ve bank olması için bir buçuk gol üstü şeklinde oynamanızı söyleyebilirim. S T Gallen sevdiğim bir takımdır. Genelde para kazandırıyor bizlere. Dinamo Bükreş maçında ise iki nokta elli beş oranından ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum. Dinamo Bükreş bu sene çok kötü oynadığı tüm maçlarda yenilgi aldı. Ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum yüksek orandan. Sistem kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ben bu maça güveniyorum. Espanyol Leganes maçında ise ev sahibi ekibi kaybetmez şeklinde oynadım. Lask Salzburg maçında ise Salzburg'un bir nokta elli beş oranla kazanmasını bekliyorum. Kesinlikle değerlendirin. sıfırdan iki veya ikiden iki gibi sonuçlanmasını bekliyorum. Wolfsburg Rapid Wien maçında ise <clears throat> maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Kazanan ekip ya kazanabilirlerse iki bir kazanma ya da iki iki bir skor bekliyorum. Banik Ostrava ve Victoria Pilsen maçında ise Victoria Pilsen'in bu maçı kazanmasını ve maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Sistem kuponlarınızda böyle değerlendirebilirsiniz. Banko maçlarında ise Victoria Pilsen kazanır şeklinde de oynayabilirsiniz. Victoria Pilsen kazanır bir buçuk gol üstü şeklinde de oynayabilirsiniz. Oranı çok yüksek. iki nokta on beş gibi oranı var. Ben bu maçları zaten sistem kuponlarımda ve banko kuponlarımda oynayacağım. Slavia Prag'ın da maçı kazanmasını ve maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Sparta Prag Jablonec maçını ev sahibi ekibin iki bir skorla kazanmasını bekliyorum. Torpedo'nun da deplasman ekibine bir nokta elli beş oranından kaybetmesini bekliyorum. Inter Bologna maçında ise Inter'in bir nokta otuz beş oranından kazanmasını bekliyorum. Bu maça ilk yarıda sıfır buçuk gol üstü şeklinde oynayabilirsiniz canlıdan. Saat altı çeyrek geçe başlayacak. Inter kazanır oynayabilirsiniz. Inter kazanır bir buçuk gol üstü. Inter kazanır iki buçuk gol üstü ve hatta üç buçuk gol üstü gibi de oynayabilirsiniz. üç bir gibi bir skor bekliyorum. Liverpool Aston Villa maçında ise Liverpool en sonki maçı da şampiyon olduğu için pek şey yapmayarak, önemsemeyerek dört sıfır gibi net bir ezici skorla yenildi. Bu maçı ben Liverpool'un kazanmasını bekliyorum ama deplasman ekibi de bir gol bulabilir diyorum. bir nokta elli sekiz oranı var, değerlendirin. Molde maçını ise Molde'nin bir nokta otuzdan kazanmasını bekliyorum. Brøndby'nin ise genelde maçlar hep iki buçuk üst ve karşılıklı gol bittiği için ben bu maçı K G var dedim. Breidablik maçında ise deplasman ekibi kazanmasını bekliyorum. Cluj maçında ise deplasman ekibi bir nokta kırk beş oranında kazanmasını bekliyorum. Ve sekiz buçukta başlayacak olan İtalya Ligi'ndeki Sampdoria Spal maçının ilk yarısında bir gol bekliyorum. bir nokta otuz iki, otuz iki bir oranı var, değerlendirin. Diğer maçlarımız ise Osasuna Getafe maçında da ilk yarısında bir gol bekliyorum. Şu an bile çok yüksek bir oranı var. bir nokta elli iki. Siz bunu canlı takip ettiğiniz zaman on dakika içinde, on beş dakika içinde bu oran ikiyi geçecektir arkadaşlar. Değerlendirmenizi isterim. Brescia Hellas Verona maçında ise deplasman ekibinin bir nokta elli iki oranından kazanmasını bekliyorum. Atalanta Cagliari maçında ise ilk yarısında kesinlikle bir gol olacaktır. Değerlendirin. İkinci gol de olması muhtemeldir. Değerlendirin. İlk yarıyı Atalanta kazanır şeklinde oynayabilirsiniz. Maç sonu Atalanta kazanır şeklinde iki buçuk gol üstü şeklinde oynayabilirsiniz sadece. Atalanta kazanır iki buçuk gol üstü ve üç buçuk gol üstü şeklinde değerlendirmenizi isterim. Ben bu maç Atalanta'yı favori görüyorum. Atalanta sevdiğim bir takımdır. Genelde bize kazandıran bir takımdır. Değerlendirmenizi isterim. K G vardı diyebilirsiniz. üç bir gibi veya dört iki skorla dört bir de olabilir. Atalanta'nın kazanmasını bekliyorum. Parma Fiorentina maçında ilk yarısında bir gol bekliyorum. Udinese Genoa maçında da ilk yarısında bir gol bekliyorum. Zenit maçının iki buçuk üstü taşınmasını bekliyorum. Manchester City'nin kazanmasını bekliyorum. Kopenhag maçının iki buçuk üstü taşınmasını bekliyorum. Panathinaikos Olympiakos maçında ise Olympiakos'un Yunanistan Ligi'ndeki liderin kazanmasını bekliyorum. Dinamo Zagreb'in de iki nokta yirmi beş oranla kazanmasını bekliyorum. Napoli Roma maçında ise pek kestiremedim ama biraz sanki Roma gibi tarafına kayıyorum ama ilk yarısında bir gol olur şeklinde oynayıp geçmenizi söyleyebilirim sizlere. Villarreal Barcelona maçında ise maçı iki buçuk üst dedim arkadaşlar. Barcelona iki haftada berabere kalarak şampiyonluk yarışının dört puan gerisine düştü. Villarreal'de pandemiden sonra altı maçın beşinde galibiyet aldı, bir beraberlik aldı. Villarreal de çok iyi başlangıç yaptı ve ev sahibi de Villarreal şu an. Barcelona bu kadar kötüyken yani Villarreal puan koparabilir her an ama işte Barcelona yendi mi de kimse de niye yendi diyemez. En iyisi iki buçuk üst deyip geçelim. Portekiz Ligi'nden Porto'nun da kazanmasını bekliyorum.
Bugün için hemen saat on birde başlayacak maçlar kaçırmamak için şöyle iki tane kupon yaptım. Genoa kazanır dört buçuk gol altı. Pohang kazanır ve dört buçuk gol altı şeklinde oynadım arkadaşlar. Bunu gösterdik. Bu da Genoa kazanır iki buçuk gol üstü. Pohang kazanır iki buçuk gol üstü şeklinde oynadım. Üsttekini iki buçuk alt şeklinde oynamışım. Böyle bir değerlendirdim ve dünün tutturmuş olduğum maçlarını gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Bayer Leverkusen ilk yarıya Bayer Leverkusen kazanır demiştim arkadaşlar. Ama Bayern Münih kazanır demiştim. Dediğim gibi maç maç iki sıfır ilk yarıdan kazandı. Sonradan maç dört iki bitti. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, göstereceğim. Bayern Münih'in dört iki skorunu bildim. yirmi bir oranı vardı. Yüksek bir orandan tutturdum. Onu göstereceğim şimdi aşağıda sizlere. Skorunu bildim bu maçın. dört iki. Ve burada evet arkadaşlar görüyorsunuz Bayern Münih dört iki kazanır şeklinde oynadım. yirmi gibi oranı vardı. Tutturmuş olduk. Başakşehir Antalyaspor maçında neden Antalya iki bir kazanır şeklinde oynadınız? Burada sürpriz bekliyordum arkadaşlar. Ofi PAOK maçında da ise üç bir bekliyordum. Hani üç bir olabilirdi, neden olmasın. Ofi'nin atacağı bir golü PAOK ataydı. Bu oranla gelmiş olacaktı ama sadece Bayern Münih'in dört iki skorunu bildik ve sadece buradan bir yirmi lira aldık. Verdiğimiz dört lirayı aldığımız yirmi lira çok güzel kar oldu. Ha, İnşallah böyle oynadığımız maçların tüm skorlarını tutturup böyle bir büyük misli tuttururuz diye ümit ediyorum. İnşallah o da olur. Burada ise Başakşehir kaybetmez şeklinde oynadım ve e, Fenerbahçe Göztepe'yi iki sıfır handikaplı şekilde yenemeyeceğini düşündüğüm için, zaten maçı kazanırsa da bir farklı olacağını düşündüğüm için böyle bir şey oynamıştım arkadaşlar. otuz bir lira da buradan aldık. Burayı gösterdik. Real Betis maçında işte maç bir sıfırdı. Maçın bitimine işte az bir dakikalar kala ikinci gol gelir şeklinde oynadım. Çift. yirmi bir lira da buradan aldık. Tokyo maçında ikinci gol olmaz dedim. Sendai maçında ikinci gol olmaz dedim. Buradan da burayı tutturduk. Toplam gol tek dedim. <clears throat> beş gol olmuştu. Buradan dört buçuk gol altı şeklinde oynadım. Burayı da görüyorsunuz iki buçuk gol altı şeklinde. Burada da on liraya on dört lira, on beş lira işte düz hesap. Burası da böyle arkadaşlar. Canlıdan takip edip oynuyoruz. Bunu da gösterdik. Burayı gösterelim. Omiya maçının birden bir olmasını ve Kopenhag maçında zaten söylemiştim. Kopenhag benim sevdiğim bir takım. Genelde kuponlarını da tutturuyor diye. İnşallah da böyle olur. iki nokta elli beş oranla bunu da tutturduk. beş liraya yirmi dört lira para aldık. Aslında bir on lira basaydık iyi olurdu. Görüyorsunuz. İki yarı maç sonu şeklinde oynadım. <clears throat> Bu da diğer maçımız işte arkadaşlar. Alanyaspor kazanıyor. bir buçuk gol üstü şeklinde ve oynayacak olan arkadaşlar Alanyaspor kazanır. iki buçuk gol üstü şeklinde de oynayın. Onun oranı da üçe yakındı demiştim. Ben banko olsun diye bir buçuk gol üstü şeklinde oynadım. Dinamo Kiev Shakhtar Donetsk maçında ise Shakhtar Donetsk'in bu maçı ne yapıp edip kazanır demiştim. Shakhtar Donetsk ve Dinamo Kiev kendi liglerinde iyi takımlar ama Shakhtar daha iyi bir takım demiştim. Shakhtar favori gösterilmemiş ama benim için favori odur demiştim dün sizlere ve dediğim gibi de üç iki gibi skorla kazandı. Chelsea'nin bu maçı kazanmasını bekliyorum. Oran arttırmak isteyenler Chelsea kazan bir buçuk gol üstü ve iki buçuk gol üstü şeklinde oynasın demiştim. Ben <clears throat> banko gördüğüm için sadece Chelsea kazanır dedim arkadaşlar. Dediğim gibi de oldu. Buradan altı nokta seksen bir oran on lirayla bastığımız zaman altmış sekiz lira gibi para aldık. Vermiş olduğumuz işte banko ve yüksek oranı kuponumuz tutmuştur. Bunlar da böyle arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Pazartesi günü maçlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.